Selam. Karantina günleri devam ederken yine tüm vücut antrenmanıyla sizle beraberim. Bakalım karantina bitmesine bence az kaldı. Ee, inşallah hep beraber kalabalık kalabalık böyle dolaşacağımız günler geldi. Gelecek ya da yakın zamanda. Ama bakalım karantinadan nasıl çıkacaksınız? Böyle göbekli falan mı? Yoksa herkese şaşırtacak bir şekilde mi? Şimdi bugün yine bir tüm vücut antrenmanı yapacağım. Bölge bölge ayırmayacağım hiçbir şekilde. Yine önce minik minik bir ısınacağım. Yine bugün benim antrenmanıma misafir olacaksınız. Yine şikayet edeceksiniz. Diyeceksiniz ki ay orası çalışsın, burası çalışsın. Keşke sadece şunu çalışsaydık. <laughs> Arkadaşlar spor kişiye özeldir. Şimdi siz benim çalışmamı izleyip buradan işinize yarayacak kısımları böyle alıp kendi antrenmanınıza adapte edebilirsiniz. Yavaşça durdum. Çeviriyorum kollarımı derin nefeslerle. Şimdi minik bir ısınma yapacağım ben. Siz kendi ısınmanızı <laughs> biraz daha uzatabilirsiniz. Gerideyim. Derin nefeslerle. Çift koldayım. Minik minik hareket ediyorum olduğum yerde. Gerideyim. Bakalım nasıl bir çalışma bekliyor bize. <laughs> Ben de şu an hiç bilmiyorum. Sarıldım kendime ve açıldım. Sarıldım, açıldım. Sarıldım, açıldım. Yavaşça çektim kolumu. Diğer taraftayım. Bacaklarımı açtım. Bileğime doğru esniyorum yaylana yaylana. Minik minik. Ortadayım. Diğer taraftayım. Terleteyim mi bugün size? Hadi biraz terleteyim. Orta. Esneyip kapatıyorum bacaklarımı. Ellerimi arkada birleştirdim. Başımı sakladım. Saldım kollarımı. Yavaş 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 kalktım ve başlayalım. Şimdi aldım nefesimi, çaprazlardayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Yandayım. Elimi bacağımın üstüne koydum. Aldım nefesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki, son. Diğer taraftayım. Aldım nefesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki ve son. Ortadayım. Huh. Aldım nefesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son dört. Son üç. Son iki. Son. Aldım nefesimi ve koştum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Dinlenelim. Ağırlığımı aldım elime. Yan döndüm. Aldım nefesimi, karşıya vurdum ve squat'a indim. iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki ve son. Diğer tarafa geçmeden önce ağırlığımı bıraktım. Yumruklarımı sıktım. Aldım nefesimi yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Diğer taraftayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son. Hemen duvara geldim. Oturdum. Aldım nefesimi. Yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki ve son. Dinlenelim. Şimdi diğer setimdeyim. Çok fazla muhabbet etmiyorum sizle. Neden? Nefesimi harcamak istemiyorum. Yoğunluklu bir çalışma. Siz de kimseyle sohbet muhabbet etmeden güzel suyunuzu, havlunuzu yanınıza alın ve çalışmaya konsantre olun. Yine biraz sıçrayacağım. Aldım nefesimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son. Kaldım aşağıda, yaylanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, beş, dört, üç, iki ve son. Değiştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, beş, dört, üç, iki ve son. Hemen yerdeyim. Ellerimi başımın arkasına aldım ve pedalları çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Dinleyelim. Hazırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, beş, dört, üç, iki ve son. Aldım nefesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son.
Dinlenelim. Aldım nefesimi, yandayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hazır mısın? Aldım nefesimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son. Karnını cayır cayır yakacağım şimdi. Hazır mısın? Arka arkaya birkaç tane karın egzersizi yapacağım. Aldım nefesimi. Bir, iki. Kaç tane yapacağım değil mi? Üç, dört. Bakalım kimler dayanabilecek? Beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki ve son.
Uh. Ah, çok güzel. Vücudumuzdan bir ateş çıkması, bir karın yanması oldu mu? Şimdi çok az dinleneceğim. Yine ellerim başımın arkasında. Aldım nefesimi. Bir yukarıda iki defa yaylandım ve yanlardayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son dört, son üç, son iki ve son. Uf, süper. Uf, dinlenelim. Bir alt karın yapacağım. Aa, çok güzel. Ellerim ister yanda, ister kalçamın altında. Nasıl rahat edersem. Şimdi burada minik minik vuracağım ayaklarımı. Şimdi zorlanan yukarıda yapsın. Ama daha çok karnı zorlamak isteyen aşağıda yapacak. Aldım nefesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son, dokuz, sekiz, yedi, dayan, altı, beş, dört, üç, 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 iki ve son. Oh. Dinlenelim. Bir de kol yapalım üzerine. Ağırlıklarımı aldım. Nefesimi aldım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, beş, dört, üç, iki ve son. Yandayım. Aldım nefesimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki ve son. Arka koldayım. Aldım nefesimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, beş, dört, üç, iki ve son. Ön koldayım. Ah, ağırdı kollarım ya. Aldım nefesimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş. Çok konsantreyim bunu görüyorsunuz. Son üç, son iki ve son. Tekrar arkadayım. Son kez. Aldım nefesimi. Bakın buradayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, son altı, son beş, son dört, son üç, son iki, son. Ay, güzel çalıştık ya. İnşallah siz de ben de yaparken keyif almışsınızdır. Başında tüm vücut çalışacağımı söylemiştim ama biraz böyle kardiyolu mardiyolu oldu. <laughs> Eminim zevk alacaksınız yaparken. Acıları hissedin, kendinize iyi bakın, bedeninize iyi bakın, spor yapın. Sizi seviyorum.